Merhabalar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomda görmüş olduğunuz bu şirin patiğin yapımını anlatıyorum. Yapımı oldukça kolay, çok şirin bir patik modeli. Haroşa örgü, düz örgü, ters örgü ve lastik örgüden oluşuyor. Orta kalınlıkta bebeğini kullanıyorum. Şiş numaram ise üç buçuk. Modelimize başlamadan önce kanalıma abone olup bana destek vermeyi unutmayın lütfen. Güzel yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Hangi ülkeden, hangi şehirden izliyorsanız yorum kısmına yazın. Desteğiniz için teşekkür ederim. Klasik ilmek atma tekniğiyle otuz dört ilmek atıyorum. Attığımız otuz dört ilmeği bir haroşa sırası örelim. İlmeklerimi bir sıra haroşa ördüm. Ön yüze geçtim. Şimdi artırma kısmına başlıyoruz. Şu şekilde ayrımlarımızı yapalım. Bir ilmek başta ve sonda ayırıyoruz. İki ilmek de ortada olacak. Her iki yanda da on beşer ilmeğimiz olacak. İlk ilmeğim başta örmeden aldım. Bu şekilde bir gizli artırma yaptım. Sonrasında on beş ilmek örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. on beş ilmek ördüm. Ardından bir gizli artırma, orta kısımda iki ilmek örüyorum. Diğer yanından bir artırma daha yaptım. on beş ilmek örüyorum.
on beş ilmek ördüm, bir ilmeğim kaldı. Artırmamı yapıyorum. Kalan bir ilmeğimi de ördüm. Birinci artırma sıramı yapmış oldum. Arka yüze çeviriyorum. Başta ipimi her zaman arkaya atıyorum. Ve baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Sonrasında artırmış olduğum bu ilmekleri çapraz bir şekilde şişimi geçirerek haroşa örüyorum. Devamında da artırdığım tüm ilmekleri bu şekilde örerek örgümü ilerletiyorum. Tekrar göstermek istiyorum. Çapraz şişimi geçirdim ve ördüm. Sıra sonuna doğru geliyorum. Sonda da artırmış olduğum ilmeği örüyorum ve baştaki ilmeğimi arka yüzü tamamlayıp ön yüze geçiyorum. İkinci artırma sırasına geçiyorum. Yine ipim arkada, baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Sonrasında bir önceki sırada artırdığım ilmeği örüyorum. İkinci artırma sırasında bir iki ilmek örerek başladık. İlmeğimi artırdım. on beş ilmek sabit. Bu on beş ilmeği örüyoruz. Artırdıktan sonra on beş ilmek ördüm. Artırmamı yapıyorum. Bir önceki sırada her iki ilmeğin yanından artırmıştık. Burada dört ilmeğimiz oluştu. Bu orta kısımdaki iki ilmek sağından ve solundan artırdık. Orta kısımda dört ilmeğimiz oldu. Artırmamızı yaptık ve bu dört ilmeği örüyoruz. Ardından diğer yandan artırmamızı yaptık. Tekrar on beş ilmeği örüyoruz.
on beş ilmeği ördüm. Artırmamı yaptım. Kalan iki ilmeğimi örüyorum. Arka yüze çevirdim. Arka yüzde tüm ilmeklerimi örüyorum. Artırdığım ilmekleri de bu şekilde. Sırayı tamamlayalım. Ön yüzdeyim. Üçüncü artırma sıramıza geçtik. İlk ilmeğimi örmeden aldım. bir, iki, üç. Üçüncü artırma sırasına başlamadan önce de üç ilmek örerek başlıyoruz. Artırmamızı yapıyoruz. on beş ilmeğimiz sabit. Bunları örüyoruz. on beş ilmeği ördüm. Artırmamı yapıyorum. Bu kez orta kısımda altı ilmeğim var. Bunları örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Diğer yanından artırdım. on beş ilmek örüyorum. on beş ilmeği ördüm. Artırmamı yapıyorum. Sıra sonunda üç ilmeğim kaldı. Bunları örüyorum. Üçüncü artırma sıramı tamamlamış oluyorum. Arka yüzü örüp ön yüze tekrar geçtiğimizde bu kez dört ilmek örerek başlıyoruz. Artırmamızı yapıyoruz. Buradaki on beş ilmeği ördükten sonra artırmamızı yapıyoruz. Bu kez bu kısım sekiz ilmek olacak. sekiz ilmeğimizi örüp tekrar artırmamızı yapıyoruz. on beş ilmek örüp artırıyoruz ve son olarak dört ilmeği örüp arka yüze geçiyoruz. Şöyle bakın, bu on beş ilmek bu kısım, hemen bitişi de bu kısım oluyor. Dilerseniz buraya ve bu kısma, bu kısma ve bu kısma işaret takabilirsiniz. Karıştırmak istemiyorsanız. Arka yüzde de yine tüm ilmeklerimizi haraşo örerek devam ediyoruz. Toplamda buradan bakalım.
bir, iki, üç, dört, beş defa artırma yapıyoruz. beş kez artırmamızı tamamlayalım. Arka yüzü örüp ön yüze geçelim. Son olarak beşinci artırmamı yaptım. Başta beş ilmek ördüm, artırmamı yaptım. on beş ilmek ördüm, artırmamı yaptım. on ilmek ördüm, artırmamı yaptım. on beş ilmek örüp artırmamı yaptım. Son olarak da beş ilmeğimi ördüm ve arka yüzü örüp ön yüze geçtim. Başlangıçtan itibaren de bir, iki, üç, dört, beş, altı haroşa çizgim oluştu. Toplamda da şişimde elli dört ilmeğim var. Bu elli dört ilmeği iki haroşa çizgisi daha örüp bu kısmı sekiz haroşa çizgisine tamamlayalım. sekiz sıraya tamamladım haroşa kısmı. Şimdi modelimizin ön kısmına geçiyoruz. Bu kısım düz örülüyor. Kenar kısımlar yine haroşa örülerek devam ediyor. Bu kısmı yaparken sağından ve solundan eksiltmelerimiz olacak. Başlayalım. İlk önce ayrımımızı yapıyoruz. Sağda ve solda yirmi bir ilmeğimiz olacak. Orta kısımda da, yani buradaki düz örgü kısmında da on iki ilmeğimiz olacak. Şöyle yirmi bir ilmeği haroşa örerek gelelim orta kısma. yirmi bir ilmeği haroşa örerek geldim. Şimdi on iki düz ilmeğimizi öreceğiz. Başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on ikinci ilmek ve kenardaki haroşa ilmeklerden bir ilmeği alarak burada ilk kesme işlemini yapıyoruz. Ön yüzde sıra sonunda ve arka yüzde de aynı şekilde sıra sonunda kesme işlemimizi yapacağız. Şöyle ilmeklerin yönünü çevirdim. Düz örerek bir ilmek kestim ve bu kısımdan arka yüze döndüm. Buradaki ters ilmeklerimi örmeye başlıyorum. Kesme yaptığım ilmeği hiçbir zaman örmüyorum. Sadece şişimi aktarıp devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on ikinci ilmeğim ve yanından bir ilmek alarak ikisini birlikte arka yüzde ters örerek kesiyorum. İlmeklerim ters, sıra sonunda iki ilmeği birlikte ters örerek kestim ve bu kısımdan dönüyorum.
Kesme yaptığım ilmeği bir işlem uygulamadan, örmeden şişime aktarıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Ön yüzde on ikinci ilmeğim ve yanından bir ilmek ekledim. İkisini birlikte düz örerek kestim. Arka yüze geçtim. İlmeği aktardım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Bu ilmeği aldım, yanından bir ilmek, ikisini birlikte ters örerek kestim. Ön yüze çevirdim. Tekrar ilmeğimi şişime aktardım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Düz ilmeğim ve bu kenardan bir ilmek aldım, yönünü çevirdim. İkisini birlikte düz örerek kestim. bir, iki, üç, dokuz, on, on bir. on ikinci ilmek ve yandan bir ilmek ekleyerek ikisini birlikte ters örerek kestim. Kesme işlemine bu şekilde devam ediyoruz. Ta ki her iki kenarda haroşa ilmekler on iki kalana kadar. Şöyle bir bakalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. on ikişer ilmeğimiz her iki kenarda kaldı. Artık bu kısmı örüp bir üç haroşa çizgisi oluncaya kadar bu kısımdan itibaren devam edeceğiz. Şöyle kalan on iki ilmeğimi haroşa örerek arka yüzden ön yüze geçiş yapıyorum. Ön yüze geçtim. Buradaki on iki ilmeğimiz yine düz örerek devam edeceğiz. Kenardaki on ikişer ilmeğimizi de haroşa örerek başlayalım.
Şöyle bu kısımdan itibaren sayalım. iki, dört, altı, sekiz, dokuz sıra haroşa çizgimiz var. Şimdi bu kısımdan itibaren bir üç haroşa çizgisi daha eklenecek. Şimdi bu kısımdan direkt geçişimizde şöyle bir boşluk oluşuyor. Bunu istemiyoruz. Şöyle bir alt sıradan bir ilmek alalım. Bunların ikisini birlikte örerek ya da şöyle soldan sağa burada bir boşluk oluşmadan geçiş yapalım. Böyle bir püf noktası. Sırayı tamamladım. Arka yüze geçtim. Arka yüzde on iki ilmeğimi haroşa örüyorum. Burada on iki ilmeğim de ters. Bunları da ters örüyorum. Şöyle bakalım. Haroşa ilmeklerimi geçtim. Bunları da haroşa örüyorum. Ön yüzde bir önceki sırada ördüğümüz gibi aynı şekilde örüyoruz. Arka yüze geçtiğimizde ise ördüğümüz gibi on iki haroşa, on iki ters, on iki haroşa şeklinde örüp tamamlıyoruz bu üç haroşa çizgisini. Bu kısmı da tamamladım. Şöyle bir sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. Sağ taraftan sayıyorum. Buradaki haroşa çizgimiz on iki. Arka yüzü örünce burada bir sıra fazla oluyor. Bu bir sorun teşkil etmiyor. Bu kısım bir sıra az. Çünkü eksiltme sırasını bitirdikten sonra burayı örüp ön yüze geçmiştik. Şimdi lastik örgü kısmına geçiyoruz. Şöyle baştaki ilmeğimi her zaman örmeden alıyorum. Ardından bir düz, bir ters şeklinde ilmeklerimi örüyorum. Tekli lastik örgümü kurmuş oluyorum. Sırayı tamamladım. Arka yüze geçiyorum. Yine baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Düz ilmeğimi düz örüyorum. Ters ilmeğimi ters. Her sırada aynı şekilde örülüyor. Bu ikinci sıramız. Toplamda on dokuz sıraya tamamlayalım lastik örgü kısmını.
Lastik örgüyü on dokuz sıra ördüm. Son olarak ön yüzde bir sıra örüp arka yüze geçtim. Arka yüzden bu uç kısımdaki fırfırın kurulumunu yapıyoruz. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Ardından bir gizli artırma yaptım. Bir ilmek düz ördüm, bir artırdım. Bir düz, bir artırdım. Bir ör, bir artır şeklinde tüm ilmeklerimizi örüyoruz. Bir düz örüp bir artırarak sırayı tamamladım. Modelimizin ön yüzüne, örgümüzün bu kısımdaki arka yüzüne geçiyoruz. Şöyle yine baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Bu kez çapraz bir şekilde şişimi geçiriyorum artırmış olduğum ilmeğe ve ters örüyorum. Tüm ilmeklerimizi ters örüyoruz. Artırma yaptıktan sonraki ikinci sıramız. Bu sırayı tamamlayalım. Ön yüze geçtiğimizde bu kısmın ön yüzüne bir sıra düz, diğer tarafta da arka yüzde de bir sıra ters örüp tekrar ön yüze geçelim. Bu kısım dört sıraya tamamlandı. Örgümü çevirdim ve bu düz örgü kısmından ilmekleri kapatmaya başlıyorum. Tabi bu kısımda da bir işlem uyguluyoruz. Buradaki fırfır kısmını yapıyoruz. Bir ilmek ördüm. Bir öncekini üzerinden atlatarak kapattım. bir, iki, üç. üç ilmek kapattım. Sadece bu kenar kısımda üç ilmek kapattım. Devamında altı ilmekte bir işlemimizi uygulayacağız. Şöyle ilk sıraya şişimi geçiriyorum. Arkadan ilmeğimi alıyorum ve bu kısımdan çıkardım. Yalnız bunu iyice sıkıyorum ve sol şişi alıp buradaki sıradaki ilmek ile birlikte örüyorum bunu ve iyice bu kısmı sıkılıyorum. Sonrasında yine ilmeğimi aynı şekilde kapatıyorum. Gördüğünüz gibi bu kısım bu şekilde birleşti. Ardından altı ilmeği kapatıyorum. Bir örüp bir üzerinden atlatarak.
altı ilmek kapattım. yedinci ilmeğe geldiğimde bir, iki, üç. Üçüncü ilmek yuvasına ve ilmeğimi aldım. Bu ilmekle birlikte iyice ipimi çekiyorum. Bu kısmı sıkıladım ve ilmeğini kapattım. Tekrar altı ilmek kapatıyorum. altı ilmek kapattım. yediye sıra geldi. bir, iki, üç. Üçüncü yuvaya battım, ilmeği aldım. Sıradaki ilmekle birlikte ördüm. Bu kısmı sıkıladım ve kapattım. Bu şekilde devam edelim. Bakın böyle bir görüntü oluşuyor. Son olarak altı ilmeği kapattım. İşlemi uyguladım ve üç ilmeğim kaldı. Bunları da kapatıyorum. Ve patiğimizin bu şekilde örgü kısmı tamamlanmış oluyor. Tığımı aldım. Birleştirme kısmını tığ ile yapıyoruz. Şöyle patiğimizin bu kısım ön yüzü, ön yüzden ikiye katlayıp lastik örgünün yarısına gelinceye kadar tığ ile birleştirmesini yapıyoruz. Şöyle köşe kısımdan tığımı geçirdim. Şöyle ilmeğimi alıyorum. Burada bir zincir ile sıkıladım. Ardından bu kenar kısımdaki ilmeklere tığımı geçiriyorum karşılıklı. İlmek aldım ve tığdakinden geçirdim. Şöyle yine aynı şekilde tığımdan geçiriyorum. Burada da yine tırtıklardan karşılıklı tığımı geçirerek birleştirme kısmını yapıyorum. Bunu yaparken tığdaki ilmeğimi çok sıkı tutmuyorum. Burada bir kasma olmasın diye her zaman buradaki mesafe boyunca çekiyorum.
Yarı kısmına kadar geldim. Şimdi buradan örgümü çeviriyorum arka yüze. Patiğimin arka yüzüne çevirdim. Aynı şekilde birleştirmeyi yaparak taban kısmına kadar gelelim. Bu kısmın birleştirmesini tamamladım. Şimdi taban kısmına geçiyorum. İlmeklerden karşılıklı alarak bu kısmı da birleştiriyorum. Birleştirme kısmını tamamladım. Şöyle ön yüze çevirelim. Patiğimiz tamamlanmış oldu. Vakit ayırıp benimle birlikte bu modeli denediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşene dek sevgiyle kalın.